Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte Halep kahtesi hazırlıyoruz. Özellikle Ramazanlarda hazırlanan güzel bir hamur işi tarifi bugün sizler ile paylaşmak istedim. Mis gibi içindeki mahlebi, yumuşacık dokusu ve lezzetiyle güzel bir Halep kahtesi yapacağız. Hep birlikte hazırlamaya başlayalım. İlk önce güzel bir mayalı hamur hazırlıyoruz. Hamuru için yoğurma kabına iki su bardağı ılık süt koyuyorum. Sütün üzerine bir çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. altı yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum ve karıştırıyorum. iki adet yumurta akı ilave ediyorum. Sarılarını üzeri için kullanıyorum ve karıştırıyorum. bir tepeleme yemek kaşığı mahlep, bir paket instant maya ekliyorum ve karıştırıyorum. Tuz ve un hariç bütün malzemeyi ilave ettim. Hepsi güzelce bir karıştı. Şimdi üzerine bir miktar un ekliyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Hamurun kıvamı biraz koyulaşıncaya kadar un ilave edip karıştırarak devam ediyorum. Hamurun kıvamı koyulaştıktan sonra da yoğurma işlemine geçeceğiz. Arzu ederseniz sizler direkt yoğurarak hazırlayabilirsiniz. Mutfak şefiniz var ise onda yoğurtabilirsiniz. Tam ölçülü bir tarif. Un miktarı ise altı su bardağı. Klasik su bardağı ölçüsü kullanıyorum. Herkesin rahatlık ile erişebileceği bir bardak ölçüsü olduğu için artık yoğurma işlemine geçiyorum. Elimizin lezzeti geçsin. Evet, hamurumuzu bakın artık toparladım. Ele yapışmayan fakat yumuşak bir hamur oldu. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra artık e, mayalanması gerekiyor. Hamurumuza dikkat etmemiz gereken ilk etapta güzel yoğurmak. Ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel sonuç alırız. Hamuru yoğurduktan sonra üzerini örtüyorum ve artık mayalanmaya bırakıyorum. Artık hamurumuz mayalansın. Şimdi hamuru kontrol ediyorum. Bakın mayalanmaya başladı. Güzel kabardı. Böyle çok yüksek kabarmasına da gerek yok. Bir saatte bu şekilde kabardı. Bu bizim için yeterli bir e, mayalanma. Şimdi tekrar yoğuruyorum ve havasını alıyorum.
Havasını aldıktan sonra hamurdan ceviz büyüklüğünde, hatta bir tık büyük diyebilirim, parçalar alıp yuvarlıyorum. İlk etapta yuvarlak bezeleri yapıyorum. Hamurumuzdan bu şekilde bütün bezelerimizi hazırlayalım. Bezelerimiz artık hazır. Diğer işleme, şekil verme işlemine geçiyorum. Bir tane bezelerden alıyorum ve iki elimle bastırarak uzun ince şerit yapıyorum. İncelttikten sonra ortadan bölüyorum. Tekrar yuvarlıyorum. Kıvırıyorum. Bakın ortada birleştiriyorum ve yapıştırıyorum. Diğer e, parçayı tekrar düzeltiyorum ve etrafına sarıyorum. Bu şekilde şeklini veriyorum. Şeklimiz bu şekilde. Hemen bir tane daha şekil vermeyi göstermek istiyorum. Yine aynı şekilde bir tane beze alıyorum. İki elim ile bastırarak inceltiyorum. Küçük parmağımız kalınlığında bir inceltelim. Daha sonra yine aynı şekilde ortadan kopartıyorum ve tekrar bir iki geçiş yapıyorum. İki ucu ortada birleşecek şekilde ortaya alıp yuvarlıyorum. Daha sonra diğerine yine bakın yuvarlıyorum. Uç kısımları da düzleşsin ve ortada birleştirip etrafına sarıyorum. Bakın. Şeklimiz bu şekilde. Bütün kahteleri hazırlayıp fırın tepsisine yerleştiriyorum. Mutlaka yağlı kağıt koyuyorum, daha rahat oluyor. Yan yana olacak şekilde kahteleri fırın tepsisine yerleştiriyoruz. Bütün kahteleri yerleştirip bu şekilde hazırlayalım. Tepsiye kahteleri yerleştirdi, yerleştirdikten sonra üzeri için olan iki yumurta sarısına bir tatlı kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı da pekmez koyuyorum ve karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra kahtelerin üzerlerine bolca sürüyorum.
Bütün sosunu üzerine bolca sürelim. Sosu üzerine sürdükten sonra susam serpiyoruz. Bolca her birinin üzerine gelmesine özen gösteriyorum. Ve artık önceden ısınmış yüz seksen derece alt üst ayar fırında güzelce kızarıncaya kadar pişiriyorum. Kahtelerimiz artık fırına gitmeye hazır. Halep kahtelerimiz fırından çıktı. Bakın gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Fırından çıkınca ilk sıcağı çıkıncaya kadar üzerine mutlaka pamuklu bir örtü örtelim. İlk sıcağı çıkıncaya kadar yumuşacık kalsın. Ve artık gördüğünüz gibi afiyetle yemeğe hazır. Hemen bir tanesini bölüp sizler ile iç dokusunu paylaşmak istiyorum. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.